Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber squish yapıyoruz.
Bugün sizler beraber yapıyoruz.
Evet.
Evet, squish yapacağız.
Ve arkadaşlar bu arada
Ve bakalım neler çizeceğiz.
Evet.
görünmez kalemle bir de yapıyoruz.
Azra yapıyor. Ben yapmayacağım yani.
Bakın ben buraya bir kalp çizmiştim.
Şimdi
Göstereyim. Ama görünmüyor.
ben de sevdiğim oyunlardan biri olan Brawl Stars'ı çizeceğim.
Bakın arkadaşlar ben buraya kalp çizdim. Şöyle çok güzel geliyor. Hadi çizelim.
Evet arkadaşlar, ben de bir tane çizeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar ben bir şey çizmeyi bilmiyorum diye bence okşar çizeceğim. Değil mi?
Hı hı.
O yüzden. Hadi başlayalım.
Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar, biz bir şeyler çizip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Berkay Bey bir şeyler çiziyor ama ben tam anlayamadım.
Arkadaşlar ben birisini çizdim.
Video sonuna göreceksin.
Şimdi diğerini çiziyorum. Aynısını. Neden aynısını çiziyorum? Çünkü squishy iki taraflı olur.
Çok güzel olmuş Azra'cığım. Eline sağlık.
Arkadaşlar ben de popüler bir oyun olan oyunu şu an yapıyorum. Onda en sevdiğim karakteri sürpriz olsun. Şimdi onun yani yürüdüğü şey, yani Brawl Stars'ı çiziyorum aslında. Sevdiğim bir oyun. Ama en sevdiğim değil. Onu başka bir videoda söylerim. Şimdi evet arkadaşlar, değişik. Çok sevilmeyen bir karakteri seçiyorum. Ama yani sevilen de bir karakter. 1000 kupalarda falan görünüyor. Neyse biz konumuza dönelim. Evet şimdi. Ben bir tablet çiziyorum ve tabletten de Brawl Stars oynuyorum. Şu kazandığın yazısı neden bir büyük bir küçük falan derseniz Brawl Stars'ta kazandığımızda öyle gözüküyor. Şimdi şöyle karakterimizin gövdesini yapalım.
Hı hı.
Evet. Ben de çizdim.
Annem de çikolata çizdi.
Sen çikolata çiziyorsun, evet.
Çikolata çizdim. Çikolata squishy olacak.
Ama o çikolata kokması gerekiyordu ama kokmuyor.
Niye koksun? Çikolata.
Çünkü çikolata.
Evet, çikolata kokması gerekiyor.
Evet. Neyse, onu kahverengi boyarız. Belki biraz çikolata kokar. <laughs>
Çok da kokmaz. Al bakkaldan bir çikolata. Koksun.
Bitirdin mi sen?
Hı hı. Boyadım ben hem de.
Bunu çift de çizmişsin. Ama şimdi bunları kesmen gerekiyor.
Tamam.
Kart kart yapman gerekiyor. Bekle, benim vardı.
Ay bacaklarım yoruldu.
Arkadaşlar annem şu an sadece kendisini gösteriyor. Bizimki sonda sürpriz.
Evet.
Evet. Allah'tan sürpriz dedik.
Adacığım git bir bak. Makas şu an benim kalemliğimde değil. Dur ben alayım.
Hem çizmek hem de çekmek biraz zor olsa da yapıyoruz.
Anneciğim bunun burası niye böyle? Evet.
Sen onu ısırmışsın.
Yo, ısırmadım.
O zaman Azra ısırmış.
Yo.
Sen ısırmışsın. Resim ısırmış, kağıt ısırmış.
Ben ısırmam.
Kağıt ısırmış.
Kesin silgi ısırmış.
Birbirini ısırmış.
Kendisi mi birbirini yemiş?
Evet bak, boğunu yemiş, sonra da boğunu yemiş.
He, bu da hani bana hani bana demiş.
Evet.
<laughs>
Sonra ikisi de midesine gömünce onları parçalarını değiştireceklermiş. O ikisi birbirlerinin parçalarını daha çok beğenmişler.
Arkadaşlar ben kestim.
Bakalım.
Evet, şimdi bunun içine bir poşet, küçük bir poşet koyacaksın. Sonra etrafında yapıştıracaksın böyle ve squishy'in hazır.
Ve bunu böyle.
Tamam. İstersen içine pamuk da koyabiliriz ama poşet daha iyi olur. Buzdolabı poşeti de olur.
Evet. Biz de ben şimdi poşet alıyorum.
Poşet daha iyi olur çünkü geri dönüşüm de olmuş oluyor. Hem de
Evet, geri dönüşüm de olmuş oluyor, haklısın.
Ben bir poşet aldım.
evet, bakın poşet daha iyi oluyor. Geri dönüşüm olmuş oluyor arkadaşlar. Öncelikle bantlaman lazım Azra'cığım.
Ve şimdi ben birleştireceğim.
Evet.
Şuradan şu siyah bant olur mu?
Siyah bant olmaz, şeffaf bant olması lazım.
Anneciğim silgi alabilir miyim?
O zaman ben onu oyuncaklarımın yanındaydı. Ben hemen getireyim.
Evet, masanda onu alıp gel anneciğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benim çikolatam da hazır. Şimdi onu kesip birleştireceğim. Bakalım Berkay neler yapıyor.
Evet arkadaşlar, ben sevdiğim karaktere devam ediyorum.
Evet.
Sevdiğim Brawl Stars oynayanlar acaba şu an en sevdiğim karakteri anlamış mıdır?
Çizimin gayet güzel Berkay'cığım.
Teşekkürler de şapkası çok olmadı. Şöyle söyleyeyim, sirkçi bir karakter. Sirkte çalışıyor.
Ben getirdim.
Aferin anneciğim. Şimdi
Robot bir karakter.
ben sana yardım edeceğim.
Bir kopya daha.
Onu bantlayıp geleceğiz.
Evet. Ben yaptım bakın. Şöyle şurayı da açık bıraktık.
Evet. Bantladık.
Şimdi squishy yapacağız.
Evet. Poşeti biraz biriktir. İyice biriktir. Havasını al.
Aa, çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bu da benim en sevdiğim karakter. Dermişim. İşte 48 kademe 900 kupa yapmıştım ama işte çok da olmadı. Hatta profilimi göstereyim.
Bu da profilim. Hesabım çalındı. Diğer hesabıma arkadaşlık isteği atmıştım ama tabii ki o hesapta şu an kimse olmadığı için. Heh, bakın bu. Diğer hesabım da bu 10.000. 11.708 kupa. Onda Stu'nun oyuncu ünvanı bile vardı.
Ben yaptım arkadaşlar. İçine poşet koydum. Şimdi buraya da bantlayacağız.
Böyle profilimi ben çizeceğim.
Evet.
Hadi biz yapıp gelelim.
Sizce profilimi çizeyim. Ben de profil değil de şu ana ekranı çizsem daha güzel olur.
Tamam. Biraz zor gözüküyor ama Berkaycığım.
Ana ekran bana göre kolay yani.
Tamam, hadi başla o zaman.
Ne?
Yoksa yetiştiremezsin.
Evet, bu Stu'ya katılıyorum, hiç benzemedi.
Ben de şurayı bantlayacağım.
O yüzden bunu böyle yapıyorum. Ve bu Squishy'nin arka tarafı oluyor.
Tamam.
Şimdi.
Arkadaşlar bana bant lazım. O yüzden bant lazım.
Arkadaşlar diyorum ki bunun kazanma ekranını mı şey yapsak? Böyle kazandın yazıyor ya, bir saniye. Savaşçı gününden bir bakayım.
Anne açar mısın?
Açayım. Bir dakika.
Squishy hazır. Ama çok sıkıcı.
Evet. Azra'nınki hazır oldu.
<laughs>
Yumuşacıktı mı Azra? Gerçekten çok güzel yaptım kızım.
Evet ama buralarına poşet gelmedi.
Köşelerini iyi sıkıştırmamışsın o zaman.
Evet.
Arkadaşların daha güzel iyi sıkıştırsın ki köşelerine de gelsin. Ben de çikolata yaptım arkadaşlar. Şimdi onu keseceğim ve içini dolduracağım.
Anne ben kesebilir miyim?
Bakalım nasıl olacak. Tamam, beraber keselim.
Kes. Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim squish'im bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, benim de Stu'yla bir birinci oldum ama burada internet çekmediği için böyle oldu. Ben de artık Stu'yu aklımdaki gibi çizeceğim.
Arkadaşlar annem yapana kadar ben de böyle bir ev yaptım.
Evet, Azra'nınki gayet güzel olmuş bence.
Evet, Azra'cığım squishy'sini bitirdi. Şu an resim çiziyor.
Evet arkadaşlar, tam 4 tane oynadım. Beşincisinde birinci oldum.
Evet, birinci oldun.
Sadece bir tanesinde 5. oldum. Diğer üçünde şey oldum. 6. oldum nedense. 6. olduğumda eksi 1 yiyorum.
Kazandım ekranını çizmek için değil mi Berkay'cığım?
Evet.
Tamam.
Kazandım ekranını çizmek için.
Kazanman gerekiyordu.
Benim elim acıdı.
Niye? Ne oldu bebeğim?
Çünkü bu boya kalemini kapatırken elim oraya sıkıştı.
Ay kıyamam ben sana. Çileğin benekleri ne olur? Benim çikolatam çilekli.
Ha, çileğin benekleri siyah olur. Al bakalım.
Siyah mı olur?
Evet.
Tamam.
Birazcık kahverengiye olur ama sen siyah yapıyorsun.
Yanlış yaptım. U, U, A, A. Oho, ben yokken siz tamamen yani yapmışsınız ki.
Evet, biz biraz önden gidiyoruz.
Evet. Yani sen...
Önden biraz mı? Oho, siz bitiriyorsunuz resmen.
Ben bitirdim bile çoktan.
Evet.
Yani ben birinci oldum.
Bak ben diğer tarafını da boyamışım.
Ben birinci oldum. Annem ikinci olacak. Abim üçüncü olacak. Değil mi?
Evet, bu gidişle öyle olacak.
Tabii ben bir şov yapmazsam.
Evet.
Ama hiç de yapacağım gibi durmuyor. Arkadaşlar ben salona gidiyorum çünkü tablete basmaya basmaya kapanmış kendi kendine.
Berkaycığım, sen aklındakini çiz. Boş ver tableti. Tamam.
Anne aklımdakini çizdiğimde az önce şöyle oldu. Bu daha çok
Tamam, bunun büyüğünü çizersen gayet güzel olur. Sadece bir tık küçük çizmişsin.
karakter birazcık zor çizmesi, o yüzden şey yapıyorum.
Sen de daha kolay bir karakter çiz.
Daha kolay bir karakter çizsem de en sevdiğim karakter bu. O yüzden bu karakteri çizmek istiyorum.
Peki.
Evet arkadaşlar, eğer bu videoya tam 50 like gelirse benim Brawl Stars oynayışımı çekeceğiz. Sizce ben nasıl oynuyorum? Bence yani güzel oynuyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi 50 like gelirse bu videoya Brawl Stars oynayışımı çekeceğiz.
Arkadaşlar ben de böyle bir ev yaptım.
Aa, çok güzel.
Güzel mi?
Şatoya benziyor. <laughs>
Aa, yelpazeye benziyorsun. Şöyle.
Ya benim. Ben bunu bir tane kağıta yapıştıracağım.
Arkadaşlar ben de bitirdim. Şimdi içine poşet koyacağım.
Evet, içine poşet koysan oluyor.
Bakın güzel oldu mu?
Çok güzel.
Bence çok güzel oldu ya.
Nom nom nom. Ben ısırık aldım.